Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bisikletimizin ayaklığı, ayak sehpası yoktur. Elimizde şu orta, arka, dur şöyle. Hoppa. Arka ayaklığı görüyorsunuz. Bisikletimize nasıl montaj ederiz adlı videomuz olsun. Ve bunların farklı modelleri var. Orta sehpalar var. Motosiklet tarzı çift ayaklı sehpalar. Onun videom vardı zaten. İzleyebilirsiniz. Biz bu arka, arka sehpayı nasıl montaj ederiz? Bize lazım olan şöyle on dört on beş anahtar. Hiçbir şey yapmadan sadece şu bölümü somunluğu gevşetip, tamam mı? Söküyoruz. Ve bunu buradan böyle takıp bunu bu şekil veya şu şekil ayarlayıp şöyle biraz daha geriye alırsak daha dik durur. Böyle sıkabiliriz. Jantımız eğer e, öne doğru kayarsa bunu elimizle şuradan jantı, gövdeyi ortalayıp neyse tamam deyip devam edeceğiz. Şey, şey bataryası bitiyor ya. Böyle sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, bisikletimiz bu şekil. Gördüğünüz gibi buradan,
Hep kalkıyor.
evet, bunu buradan biraz açıp daha da yatırabilirsiniz bisikletinizi. Evet. Gördüğünüz gibi bisikletimizi arka mont, yani ayaklık montajını gösterdik. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Başka videosu görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.